Ortaya çıktıkları dönemden beri insanlar kendilerini farklı kreatif yöntemlerle ifade etmeye çalışmışlar. Resim sanatı ise bu ifade tarzının en önemli araçlarından biri olmuştur. Mağara resimlerinden postmodern sanata kadar pek çok farklı tarzda resim üretmiş olan sanatçılardan bazıları ise üzerinden asırlar geçse bile etkisini bugün bile koruyan bazı eserlere imza atmışlar. İşte biz de bu videomuzda Van Gogh, Leonardo da Vinci, Picasso, Dali ve daha birçok ünlü ressamın en önemli tablolarından bazılarını ve bu tabloların muhteşem hikayelerini sizler için derledik. Tüm zamanların en çok parodisi yapılan, ticari ürünlerde en çok kullanılan ve en meşhur resmi Mona Lisa tabii ki. Leonardo da Vinci sadece bir ressam değil, aynı zamanda bir Rönesans insanıydı. Yani matematik, müzik, mimari, astronomi, jeoloji gibi konularda da yetkin bir kişiydi. 1503-1506 yılları arasında yapılan Mona Lisa eseri ise gizemli gülümsemesi nedeniyle asırlardır sanatseverlerin ve sanat tarihçilerinin ilgisini çeken bir resim. Resmi Louvre Müzesi'nde canlı olarak gören insanlarda bu deneyimin resmi internetten görmekle uzaktan yakından alakası olmadığı görüşü hakim. Yıldızlı Gece. Hollandalı ressam Van Gogh tarafından yapılan bu resim de dünyanın en ünlü resimleri arasında yer alıyor. Parlak ve canlı renklere 3 boyutluluk etkisi vermek için impasto tekniği kullanılan bu resim 1889 yılında tamamlandı. Bu zaman diliminde ise Van Gogh Fransa'da kendi isteğiyle akıl hastanesinde kalıyordu. Bugün bile sanat dünyasındaki etkisi devam eden Van Gogh'un renkleri, resimlerindeki figürlere verdiği hareket hissi henüz tam olarak anlaşılabilmiş değil. 10 yıllık bir sürede 2000'den fazla eser ortaya koyan Van Gogh pek çok malzemeyle ve hatta kara kalemle bile çalışmalar üretti. 1890 yılında henüz 37 yaşındayken intihar ederek hayatına son veren Van Gogh'un Yıldızlı Gece eseri New York'taki Museum of Modern Art'ta sergileniyor. Çığlık resmi Norveçli dışa vurumcu ressam Edvard Munch tarafından 1893-1910 yılları arasında yapıldı. 19. yüzyıl sembolizminin psikolojik temalarından ilham alan bu eser, renkleri ve psikolojik rahatsızlıkları çağrıştırdığı için günümüzün Mona Lisa'sı olarak da anılıyor. Çığlık hakkındaki en temel teorilerden biri, resimde tasvir edilen köprüye yakın bir mesafede bir mezbaha olduğu ve burada kesilen hayvanların çığlıklarının resimde betimlendiği şeklinde. Resim bugün Norveç'teki Oslo National Gallery'de sergileniyor. İnci Küpeli Kız, Rembrandt'ı çağdaş olmasına rağmen ondan daha az bilinen Johannes Vermeer tarafından yapılan bu resim tahmini 1665 yılında tamamlanmış. Avrupalı bir kızın Müslümanların kullandığı tarzda bir başörtüsü takması ve kızın kulağındaki inci küpeyle çarpıcı bir imaj oluşturan bu resim, Vermeer'in ölümünden neredeyse 200 yıl sonra Alman müze müdürü Gustav Wayen tarafından 1860 yılında keşfedilmiş.
Bugün Vermeer'e ait olduğu tarihçiler ve akademisyenler tarafından teyit edilen 34 resmin içinde şüphesiz en etkileyici olanı İnci Küpeli Kız olduğunu söyleyebiliriz. Resim Hollanda'nın Hague kentindeki Martinus Müzesi'nde 1902 yılından beri sergileniyor. Tüm zamanların en çarpıcı resimlerinden biri olan Guernica yine tüm zamanların en çarpıcı ressamlarından biri olan Pablo Picasso'ya ait. İspanya İç Savaşı'nda yaşanan dramı anlatan resmin hikayesi şöyle. Guernica, İspanya'nın Bask bölgesinde yer alan ve 1937'deki İspanya İç Savaşı'nda Cumhuriyetçilerin direniş kalelerinden biri olarak görülen bir kasaba. General Francisco Franco önderliğindeki milliyetçiler, Cumhuriyetçilerin aksine ülkenin eski altın günlerine dönmesi için Ortodoks Katolik değerlerin hakim olmasını istiyorlardı. 26 Nisan 1937'de Nazilere ait savaş uçakları Guernica'yı tam 2 saat bomba yağmuruna tuttu. Bu bombardıman Adolf Hitler tarafından finanse edildi. Pablo Picasso da bu trajik olaya yönelik olarak at ve boğa gibi İspanya'da önem arz eden figürlerden oluşan bu resmi yaptı. Bugün bile savaş karşıtlığı konusunda referans kabul edilen bu resim Madrid'deki Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofia'da sergileniyor. Aşk ve arzu tanrıçası Venüs'ü tasvir eden Venüs'ün Doğuşu, İtalyan ressam Sandro Botticelli tarafından 1480'li yıllarda resmedildi. Rönesans sanatının en önemli resimlerinden biri kabul edilen Venüs'ün Doğuşu, o dönemin köklü İtalyan ailelerinden biri olan Mediciler için yapıldı. Medici ailesi 15. yüzyılda özellikle Fransa bölgesinde politik ve ekonomik olarak çok güçlüydü ve sanata da meraklıydı. Venüs bu resimde bir deniz kabuğunun içinden doğarken görülüyor. Bu imajın farklı farklı pek çok yorumu olsa bile Avustralyalı sanat tarihçisi Ernest Gombrich tarafından öne sürülen teze göre bu resim Neoplatonculuğu tasvir ediyor. Temel olarak Neoplatonculuk tüm evrenin tek bir kaynaktan oluştuğunu savunuyor. Burada da ilahi aşkın Neoplatoncu bir ideali gösterdiği düşünülüyor. Resim Floransa'daki Uffizi Galeri'de sergileniyor. Yine dünyanın en ünlü ve tartışmalı resimlerinden biri de Son Akşam Yemeği. 1495-1498 yılları arasında Leonardo da Vinci tarafından yapılan Milan kentindeki Santa Maria della Grazia Kilisesi için yapılan eseri Milan Dükü Ludovico Sforza sipariş etmiş. Hazreti İsa tarafından 12 havari içinde kendisine ihanet edenin açıklandığı bir ortamı tasvir ederek resimde çeşitli restorasyon çalışmalarına rağmen epey yıpranmış halde. Salvador Dali ve Andy Warhol da dahil olmak üzere pek çok sanatçı tarafından tekrar yapılan bu resim 2003 yılında vizyona giren Da Vinci'nin Şifresi filminden sonra daha da popüler hale geldi. Resim yapıldığı günden beri Milan'daki kilisede sergileniyor.
Las Meninas, Türkçesiyle Nedimeler. İspanyol Altın Çağı'nın önemli sanatçılarından Diego Velázquez tarafından 1656 yılında yapılmış bir resim. Madrid'deki kraliyet ailesinin bulunduğu bir odayı tasvir eden resmin solunda Velázquez'in kendisi de görülebiliyor. Sanat tarihçileri tarafından yoğun bir şekilde analiz edilen bu resim, gerçeğin ve gerçek olmayanın ne olduğuna dair epey soru işareti meydana getirmiş durumda. Ressam aynı zamanda resim tekniğinin yanında çalışma etiğiyle de öne çıkan bir isim. 17. yüzyıl İspanya'sında sanatçılar yüksek statüye sahip değildi. Ancak Velázquez, Kral 4. Philip'in saray nazırı olacak kadar yüksek bir mevki elde edebilmişti. Resim günümüzde Madrid'deki Museo del Prado'da görülebilir. Hollandalı ressam Rembrandt tarafından 1642 yılında tamamlanmış bu eserde Kaptan Fransa Banning Koch ve Teğmen William van Rheinberg arkadaşlarıyla birlikte savunma yapar halde. Resmin ne anlama geldiği konusunda pek çok söylenti var. Yani resmin nasıl bir olayı betimlediği tam olarak belli değil. Buna rağmen resimdeki gölgelerin sarı ağırlıklı olması resmin muhtemelen İspanya civarındaki bir kavga ya da savaştan sonraki zafer coşkusunu tasvir ettiği düşündürülüyor. Hollandalı Protestanlar ve Hollandalı Katoliklerin bir araya gelişiyle İspanya'da savaş ve isyan duyguları uyandırmak gibi yorumlar da var. Bunlara ek olarak bu resim 3 özelliğiyle bilinir. Rembrandt'ın kendine özgü ışık kullanımı, resmin zihinde hareket algısı uyandırması ve devasa boyutu. 3,5 metreye 4,2 metre boyutlarında olan resim Amsterdam'daki Canon of Amsterdam'da görülebilir. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içeriklere sahip videolarımıza da göz atabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Hoşça kalın.